Merhaba arkadaşlar, Alfa Kripto kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere FTM USDT Perp paritesinde 2 dakikada 159 dolar kar veren scalp işlemi göstereceğim. Ve Price Action'a göre, Price Action yapı ve konseptlerine göre FTM grafiğini nasıl çizdim bunu göstereceğim. Ancak öncelikle şunu söylemek istiyorum. People grafiğini çizdim, attım Telegram'a ve Twitter'a. Ondan sonra başka bir coin daha bakmaya başladım, aramaya başladım. Volatiliteli coinlere bakarken bir Clay'a baktım. Sonra FTM dikkatimi çekti. Bakarken tam o sırada da Team Alpha'dan Burak arkadaşımızın, yani ben FTM grafiğini çizerken Burak arkadaşımızın mesajını gördüm. FTM'ye dikkat diye. Yaşar Hoca da yine Team Alpha Telegram'dan Yaşar Hoca da yine FTM'nin grafiğini atmış. Onunkini daha çok gördüm ama Burak'ın mesajıyla beraber Burak'a çok teşekkürler. Ve hemen FTM grafik çizimini hızlandırdım. Yani daha doğrusu çizmeyi bıraktım ve işleme odaklandım o sırada. Çünkü detay bakıyordum net görebilmek için. İlk önce arkadaşlar grafiği açtığımda hemen bir high time frame'e gittim. Hemen bir high time frame baktım grafikte ve şu bölgeyi gördüm. Burada bir flama yaptığını, low time frame'de bir fiyat sıkışması olduğunu ve yukarıya kıracağını gördüm. Ancak high time frame'da hedef ne kadar yakın ya da ne kadar uzak bunu görmek istedim. Yukarıya doğru bir üçgen yaptığını, şurada şu alan içerisinde dahilinde bir üçgen yaptığını ve yukarıya doğru hareket edeceğini, alanı da çizemedik. Yukarıya doğru hareket edeceğini, kıracağını düşündüm. Ancak ne kadar, ilk önce bakın işleme girmek için ya da grafik çizmek için değil. High time frame'da hedef ne kadar yakın ya da uzakta ona bakmak için. Baktım ve şurada gördüm arkadaşlar. Yani benim high time frame'da arz bölgesi olarak belirlediğim ilk bölge burası oldu. Tamam dedim. Burası kırarsa güzel bir hedefi var. Burada da imbalance var. Imbalance'ı da çizelim. Evet. Şurada da şöyle bir imbalance var. Bu imbalance'ı da gidermek isteyebilir. Burayı kırarsa ve hedefe doğru gidebilir diye düşündüm. Tabii ben bu hedefi beklemek gibi bir amacım yok. Benim stilim scalp. Hemen geldim ana grafik zamanıma. Orada hedefi çizdim. Hedefi çizdikten sonra neleri çizmem gerekiyordu? 30 dakikalığa geldim. Hızlıca arkadaşlar işlemi de göstereceğim bu arada. Aslında ben burada bir işlem değil iki işlem aldım. Bir de küçük karlı işlemim vardı. Hemen şunu bir çizdim.
Çizelim çizmişken. Evet. O esnada hemen klonladık. Şuraya atmıştım. Daha bu kırılım gerçekleşmemişti arkadaşlar. Yukarıya. Yani fiyat şuralardaydı. Şu mum yoktu. O mumu geriye alalım. Şu mum yoktu. Şöyleydi. Şu hareket vardı. Sonrasında şurayı çizdim. Şurayı da bir bölge olarak çizdim. Yukarıda hem imbalance olduğu için hem bir supply bölge uzakta olduğu için bunun kırılımı gayet mantıklı geldi bana ve de şöyle şurada bir yükselen trend çizdim. Bunları çizdikten sonra benim dikkatimi hemen yönelttiğim diğer nokta şu swing harekete, şurada oluşan swing harekete bir range çizmek oldu arkadaşlar. Şuradaki swing harekete bir range çizmeye karar verdim. Çünkü eğer aşağı ya da yukarıya çıkarsa deviyasyon seviyeleri ne olur ya da nerelerden tepki görebilir dönerse diye bunu çizdim ve bakın şuradaki 490'ları falan belirledim. Range'i de çizdikten sonra arkadaşlar range'i de şu şekilde uzattım. Şimdi işleme giriş yeri bulmam gerekiyordu. Sonuçta bu yaklaşık 1,5 saattir falan güzel bir rally, baz rally yapmış, güzel bir yükseliş mum yapısı yapmıştı. Benim 15 dakikaya 5 dakikaya inip eğer aşağıya doğru gelirse bir işleme giriş yapmam gerekiyordu. Hemen onu da çizip göstereyim. Burada da hemen şunu çizdim arkadaşlar. Şurada 15 dakikadan göstermekte yarar var. Şurada bakın bir yükseliş hareketi geliyor. Velev ki direkt çıkmayacak, yükselmeyecek diyelim. Şuraya bir yükseliş bitmemişti henüz. Optimal trade entry çizdim. Eğer dönerse diye. Evet. Şunu yanlış yere koymuşuz.
Velev ki buradan dönerse diye bir optimal trade entry çizdim. Bakın ben şurada arkadaşlar, şurada ufak bir işlem aldım, kapattım. Onu da gösteririm. 30 dolar falan bir kar verdi bana şuradaki işlem. İlk işlemim oydu. Hemen burada bir manipülasyon yapacaklarını bir tahmin ediyordum. Hemen orada sanki kırdı gibi yapıp geri çekeceklerini tahmin ediyordum. Hemen orada bir çok ufak bir işlem aldım 30 dolar karla. Hemen kapattım işlemi. Sonra beklemeye koyuldum. Neyi bekledim arkadaşlar? Şuraya gelir mi? İki şeyi bekledim. Şuraya gelir mi acaba? Veya bakın 5 dakikalıkta göstereceğim. Şuraya gelir mi? Gerçekten de buraya iğne attı arkadaşlar. Ama ben emin olamadım. Yani şuraya da gelme ihtimali üzerinde gelme ihtimali üzerine düşündüm. Yani hareketinin şu olacağını düşündüm, dürüst olmak gerekirse. Şu olacağını düşündüm. Bundansa yani şurada bir oyalanma hareketi yapacaktı. Bana kalsa şöyle bir şey yapacaktı. Şöyle bir şey yapıp şöyle gitmesini bekliyordum. Ama ne yaptı? Hiç öyle bir şey yapmadı. Direkt evet. Arkadaşlar ben bunu izlediğim için, o anda bunu izlediğim için hemen şu şekilde hareket ettim. İşleme girerken işlemi de göstereyim size. Evet, işlem görseli burada arkadaşlar. Nereden girmişiz bir bakalım. Evet, 9.03'te girmişim. 2 dakika bile sürmemiş ya işlem. 1 dakika sürmüş. Ben 2 dakika dedim ama 1 dakikaymış işlem. Sığmadığı için ekrana sığmıyor. Ekranın altından alıyorum bu görüntüyü. Market emriyle çıktığım için böyle çok fazla emir oluyor. 159 ya da 160 dolar kar olması lazım buranın. 1 dakika sürmüş, 2 dakika diye tahmin ediyordum. Şurada altta iki hane, iki yeşil open long daha var. İkisi de aynı fiyattan açılmış. Arkadaşlar fiyat 459'a öyle bir gitti ki, yani 459'a doğru ben orada direkt şey yaptım, emir attım. O kadar hızlı çıktı ki anladım oradaki gelen yapıdan ve tam 2 saatlik mum kapanışı gerçekleşmişti. Dedim ki bu yukarıya gidecek, tepki görürse görecek ve dönecek. O yüzden hemen o hareketin, yani 1 dakikalıktaki hareketin bana gösterdiği momentum ivme bana kıracağını düşündürdü. Zaten 5 dakikalıkta gösterdiğim yerden dönmüştü. Hemen 459,5'tan işlem alıp ilk hedefimi arkadaşlar 471 küsurda gördüğüm anda, 472 gördüğüm anda yarısını market emri yaptım. İkincisini de 478.79'da markete emri yaptım arkadaşlar. Aslında arkadaşlar bir önce bir işlem daha aldım demiştim. Onu da göstereyim. Ben işlemimi aslında 456'dan 457'den almıştım. 461'e çıkınca kapatmıştım. 29 dolar bir önden bir kar almıştım. 29 dolar bir önden kar almıştım. Buradan aldın, kıracağına inandığında neden işlemini kapattın? Hatta bir kısmını kapatmamıştım. Sonra 2 dolar falan zararla kapattım. Yani bu işlemi 27 dolar karla kapattım arkadaşlar. Neden? 2 saatlik mum kapanışına geliyorduk. Saate bakacak olursak yani 9 mum kapanışına geliyorduk 2 H'ta. Bunu gördüğüm için dedim ki bu aşağı ufak bir hareket yapabilir ya da aşağı şöyle bir şey yapabilir gösterdiğim grafikte. Sen bunu kapat, aşağıdan kovala dedim ama iki nokta arasında kararsız kaldım. Biri çok yakındı ve hemen oraya geldi. Tek mum da oraya geldi. İkincisi birazcık daha uzaktı. O yüzden de yaptığımda 29 dolar karla dedim ki zaten 27 dolar kar aldın, 40 dolar riske et. Yani en fazla 13 dolar kaybetmiş olursun ya da bilemedin 15 dolar kaybetmiş olursun. Bu şekilde bir işlem aç. Bu senin elinde bir bu işlem için bir güven kaynağı, bir stop kaynağı oldu diye düşündüm. Ve sonraki işlemime tabii daha rahat girdim. Şuradaki 29 dolarlık kar yüzünden, çünkü risk edeceğim yeni rakama 40 dolar olarak belirlemiştim. Ve daha sonrasında işlemim devam etti. İşte orada hemen göstereyim. Şuraya attı arkadaşlar, 5 dakikalıkta bakın. Şuraya attı. Yani ideal giriş yeri burasıymış. Ama tabii bunu tek mumda çok zor. O yüzden de hareket gelince 2 saatlik mumu da kapatınca hareketle beraber ben işlem aldım ve hızlı bir şekilde scalpçı olduğum için, hızlı bir şekilde de yeterli kâra ulaştığım için, hedeflediğim yeterli kâra ulaştığım için işlemden çıktım. Dedim ki tekrar fiyat aşağılara doğru gelir, elbet bir fırsat verir diye düşündüm. Eğer arkadaşlar fiyat düşerse bana bir işleme giriş fırsatı verirse ben tekrar longlayacağım. Yukarı yönlü. Tabii hem bir giriş fırsatı görmem lazım hem de geldiği yerden, beklediğim yerden bir reversal mum yapısı görmem lazım. Eğer bunlardan birini görürsem arkadaşlar long işlem açacağım. Evet, şöyle bakacak olursak arkadaşlar şurası Eğer buraya gelirse, buralara gelirse SR flip bölge olarak, yani karakter değiştirmiş flip bölge olarak çalışabilir. Buralardan tepki alabilir. Daha küçük bakabilirsem, daha küçük bakmam gerekirse bakın şurada bir doji bıraktı. Bu bayrak limiti arkadaşlar. Flag limit ya da FTR artık nasıl derseniz. Şunu bir kapatalım. Evet. 5 dakikalığa tekrar dönelim. Bilgisayarda bir kasma var. Evet, şurada. Şunu da göstereyim. Şurada güzel bir bölge var. SR Flip'in olduğu yerde arkadaşlar bir bayrak limit bıraktı giderken. Evet. İşleme giriş fırsatı verecek gibi durmuyor. Yeniden long fırsatı da şurada bir flag limit bıraktı. Buraya gelirse, buradan bir tepki görürse buradan işlem alabilirim. 15 dakikalık da doji şeklinde gözüküyor orası. Evet, istiyorsanız buna FTR de diyebilirsiniz. Yani buralara geldikten sonra aşağılara doğru gelirse eğer bir işleme giriş fırsatı verirse ora olur, bura olur. Long denerim. Yok gelmezse, evet uçtu zaten <laughs> şu anda. Gelmezse 500'e de vardık. Yukarıda 4 saatlik grafikten gösterdiğim yerde imbalans var.